Merhabalar arkadaşlar, Hatice Durmaz Güzel İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün eskilerden güzel bir sıralı oya modelinin anlatımını yapacağım sizlere. Benim çok sevdiğim zarif bir model. Umarım sizler de beğenirsiniz. Oyalı'nın 4 katlı 539 numara ipini kullanarak yapacağım. Tek renk oluyor. Böyle güzel bir gül kurusu rengi. Hemen örneğimize geçelim. Zürafamı önceden hazırlamıştım ben. Hemen bir tanesini ipimi sabitleyerek başlıyorum. Bu modelde zürafa biraz daha sık çekerseniz daha güzel olur. Yani çok seyrek zürafaya gidecek bir model değil. Böyle ipimi sabitledim. Şunu keseyim. Burada arkadaşlar normal modelimizin arasında her zaman iki tane zürafa bırakarak ilerleyeceğiz. Ama ilk başı ben gergin olmasın diye bir tane zürafa boşluk bırakarak şöyle biraz büyükçe bir köprü yapıyorum. Bakın şu şekilde. Bunun içine geriye dönüyorum. İpimi şöyle biraz öbür tarafa doğru asıltarak geriye döndüm. Buraya iki tane sinek kanadı yapıyoruz. Şöyle küçük bir pırpır üzerine. Hemen yanına bir tane daha. Bakın şu şekilde yaptık. Şimdi bir tane pırpır yapıyorum. Tekrar içine yukarıya geriye döndüm. Burada arkadaşlar aşağıya inmeden bundan şuradaki sinek kanadına geçiyorum. Bir tane köprü yaptım şu şekilde. Daha sonra bundan buna geçiyorum. Bakın şöyle geriye döndük. İç tarafına sık iğneyle geçtim. Şimdi tekrar bunun içine de iki tane sinek kanadı yapıyoruz.
Evet, bakın şu şekilde yaptık. Buradan bu tarafa küçük bir zürafayla geçiş yapıyorum. Bunun içine de iki tane sinek kanadı yapıyoruz. Bakın bu şekilde yaptık. Şimdi arkadaşlar acaba 3 tane mi atlasam? Çünkü zürafalarım biraz sık ama çok da gerdirmeyelim. 2 tane atlıyorum. Şu şekilde şöyle çok da fazla asılttırmadan aşağıya indim. Bakın. Tekrar bunun içine arkadaşlar yukarıya doğru çıkarak düğüm atıyoruz. Buraya bir tane pırpır. Tekrar içine geriye dönüyorum. Bakın şöyle yaptık. Yine modele geçmeden önce bir iki tane alttan zürafa atlayıp üçüncüye iniyorum. Tam bu şu hizayı iyi ayarlamak lazım bu modelde. Bakın şu şekilde indim. Tekrar bunun içine yukarıya çıkıyorum. Evet, şimdi yine modelimizi kuruyoruz. Buraya iki tane sinek kanadı.
Tül gibi güzel bir model. Bazıları çok sever, takıntılar vardır sıralı modellere. Onlar için güzel bir örnek olacaktır eminim. Şimdi bakın iki tane yaptık. Bir tane pırpır yapıp üzerine çıkıyorum yine. Buradan arkadaşlar tekrar geriye doğru gidiyoruz. İlk modelde yaptığımız gibi. Bakın şöyle. Buradan yine sık iğne ile içine geçelim. İki tane yine sinek kanadımızı yapıyoruz. Şu taraftaki köprümüze küçük bir zürafayla geçelim. Aynı işlemi tekrar ediyorum yine. Biraz karışık gelebilir ama hemen bir iki tane yaptığınızda, modeli bir iki tane kurduğunuzda zaten kendiliğinden ilerlediğini göreceksiniz. İlk etapta sizlere karışık bir modelmiş gibi gözükebilir ama değil. Zevkli de yani yapımı bana sıkıcı gelmedi. Bazı modeller gerçekten insan yapmak istemiyor. Ama bu şey değil, böyle güzel akışkan bir model. Şimdi bakın, bunu da tamamladım arkadaşlar. Şurada yaptığımın aynısını buraya da uyguluyorum. Bir iki tane zürafa atlayıp üçüncüye aşağıya iniyoruz. İndim. Şimdi bunun içine geriye çıkıp bir pırpır yapalım. Pırpırımızın içine geriye dönelim. Şu şekilde yaptık. Yine alttan 1 2 zürafa atlayıp üçüncüye batıyorum.
Bakın şöyle oldu şimdiden. Belli oluyordur inşallah. Burada yine bunun içine geriye dönüyorum. Aynı şekilde devam ediyoruz. Bakın. Aynı işlem devam edeceği için ben biraz da yapayım arkadaşlar. Yani şöyle biraz model bir çıksın. Sizler de daha iyi görmüş olun. Yani hiçbir değişiklik olmayacak ve arada iki tane zürafa ideal oldu. 3 yapmamışım iyi ki. Daha asılacakmış, yani gergin tutacakmış 3 tane yapsam. Şöyle elimi koyayım daha net olsun görünmesi. Bu şekilde ilerleyen bir model. Ben biraz yapayım. Şöyle bir karış yapayım. Sizler de daha detaylı görmüş olun. Şöyle modelimi yaptım arkadaşlar. Bakın çok güzel oldu. Zarif bir model. Dilerseniz mesela renkli tülbentleri tülbentin kendi renginden zürafa çekip üstüne üçer üçer dörder dörder rengarenk de yapabilirsiniz bu modeli. Benim gerçekten sevdiğim bir model. Umarım beğenirsiniz. Şimdiden yapacak olan arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.